Dünyaları sadece o işin içinde dönüp dolaşan o insanlar sürekli böyle levsiyat attıkça ister istemez sizi ve bizi de bazen meşgul ediyor. Bir de işte bu türlü levsiyattan sıyrılmasını bilmek lazım. Bir iki arkadaş şöyle böyle bizi alakadar edebilecek meseleleri takiple sorumluysa şayet, tekzibimiz adına, tavzihimiz adına, tasihimiz adına, tazminatımız adına. Çünkü esasen rencide edilmek istenen bir yönüyle hareket, camia ve hizmet itibarı, onurudur yani. Bu aynı zamanda heyetin, camianın şerefi ve haysiyetidir. Daha başkalarını da düşünebilirsiniz. Hatta kıtmiri içinizde bir insan kabul ediyorsanız, ona atılan şeyleri de kendinize atılmış gibi düşünebilirsiniz. Bu açıdan da bizim o hakkımız her zaman mahfuzdur. Meşgul ediyor bunlar. Şimdi herkes bunlarla meşgul olmamalı bence. Bütün himmetimizi teklif etmeli şu biraz evvelki pozitif meselelerde. Önümüzü kestiler. Bir yolda yürüyorduk, heyelan birdenbire altından kalkılmaz kayalar yolumuzu kesti. Şimdi biz yola devam ediyoruz. O mevzuda alternatifimiz nedir? Acaba nasıl açarız onu? Alternatif yolumuz olmalı. Aynı zamanda hakkın hatırına durmazlığın yolu da bu. Katiyen tevakkuf yaşamamalı. Onlar zannetsinler ki burada biz bir heyelan meydana getirdik. Veya suları tuttuk bunların önüne bağladık. Deryalar oluşturduk hem de kandan, irinden. Tepeler oluşturduk aşılmaz gibi. Fakat birdenbire bakacaklar ki onlar Allah Allah bunlar yine zirveye yürümüş. Hareket öncelikli ses. Sesi duydukları zaman işin işten geçtiğini anlasınlar. Bir de onun inkisarını yaşasınlar.